Bu video Venom tarafından ele geçirildi.
Evet, selam arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Garip girişler yapıyorum. Bunlar videoya ilginizi çekmek için. Çünkü videolarımı izlemiyorsunuz. Evet. Neden izlemiyorsunuz videolarımı bilmiyorum. İlgimi çekmiyorum yoksa fazla mı abartı yapıyorum, fazla mı kurguya kaçıyorum orayı bilmiyorum. Ama neyse, elimde güzel bir ürün var yine ama bu sefer saçma sapan bir ürün incelemeyeceğiz. Geçen de fare incelemesi yapmıştım. İşsizlikten. Nerede o fare? Bak şuralarda bir yerlerde olacak. Evet arkadaşlar. Geçen de işsizlikten bu fareyi incelemiştik. Evet, o kadar da düşmüştük yani. Neden? Elimdeki her ürünü tanıtacağım dedim. Yalan yok. Gerçekten tanıtıyorum. En boş ürünü bile tanıtıp video çekiyorum. Adamla kalkıp bana videolar, yorumlar yapıyor bana ya. Yorumu şuraya koydum, bak o adama sesleniyorum buradan. Daha işin başındayım. Her türlü video gelebilir, sıkıntı yok. Daha işin başındayız. Kitle toplamam gerekiyor ki daha çok ürün inceleyebileyim. Yoksa en son sokaktaki taşları incelemeye kalkacağım. Evet. Neyse ama bu ürün gerçekten, elindeki ürün gerçekten güzel. Yakın zamanda BİM'de satışa sunulmuştu bu Polo Smart ürünleri. Buna kalmadığını düşünmüyorum çünkü millet zaten bundan hayvan gibi alıyor. Bu arada ürün, ben bu kutuyu birazcık Venom tarafından video ele geçirildiği için
Biz Venom'uz.
Ele geçirildiği için arkadaşlar birazcık kutu falan şey oldu işte.
Kutu falan şey oldu işte.
Ürünün orijinali şurada bakın. Böyle bir kağıt da çıkıyor tabii ki bunun içinde, böyle bir kağıt üstünde duruyor bu. Garip bir duruş tarzı var. Yani kullanım tarzında ne gibi size yardımcı olur pek bir şeyden de anlamazsınız diyorum. Aslında bu bir nevi garanti belgesi diyelim yani. Pek işinize yaramaz. Bu da ürünün işlevi ve tanıtımına gelecek olsak zaten buradan bahsediyordum. Üst taraftan da gördüğünüz zaman anlayabilirsiniz. Yani bu bir nevi birazcık boş bir kağıt, evet. Ürünün ağırlığını falan yazmışlar, doldurmuşlar işte, boşuna boşuna kağıt yapmışlar. Yani böyle boş boş bir kağıt. Boşuna boşuna öyle aynen. Boşuna bir kağıt. Attık. Evet, kağıt gitti. Şimdi elimdeki kutu şu an böyle bir kutu.
Allah Allah Allah.
Evet. Neyse. Bakacak olursanız Venom yazıyor, 02 yazıyor. Açacak olursak böyle açıyoruz. Bu arada poşet yok burada. Bunun arasında poşet olsa çok mantıklı olacak. Poşet yok. Poşete ben soktum. Oraya koy, pardon. Poşete ben koydum. Terbiyeli olalım biraz. Poşete ben koydum sonradan. Bu arada kutuya atmıyorum, oraya koyuyorum. Geçen videolarda attım. Sonra linç yiyebilirim yani. Atmıyorum bak. Koyuyorum nazikçe. Evet, bu poşete de nazikçe koyuyorum. Bu poşet arada hani ürünle şeyin arasında şey olmasın diye. Sürtüşme olmasın diye öyle bir mantıklı çözüm bulmuşum. Neyse. Ürünümüz arkadaşlar böyle mavi bir şeyin içinde gelmiyor. Beyaz bir şeyin içinde geliyor. Bunu da ben bu arada boyadım. Venom ele geçirdiği için. Peki Venom nasıl ele geçirdi? Hemen onu da göstereceğim sizlere. Şöyle ürünü hemen ürünü gösteriyordum. Bakın nasıl ele geçirmişim şimdi. Şimdi bak.
Ürünü buraya koydum. Bu arada bu gri. Orijinalini şuradan görebilirsiniz. Bu ben tarafından boyandı. Evet. Yani döndürsene ya. Ha. Şimdi yatay moda geçtik. Evet. Ürün ben tarafından boyandı. Şöyle bir yer falan yap. Güzel de boyadım. Uğraştım yani. Neyse. Ürünümüz normalde şurası falan hep siyah değil gri. Ama ben kendime bir tarz kattım. Evet, kendi tarzımda. 200 lira, 200 lira aynen. 200 liraya alabileceğiniz güzel bir şey. Ve burada da tasarımı görebiliyorsunuz yani. Orta derece bir tasarım kendime göre. Fakire göre güzel şey. Fakir kebabı yapmışım gibi.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Hele bir fakir kebabı yapalım, fakir kebabı. Oh, fakir kebabı yemeyen adam adam mıdır?
Gayet de güzel bir siyah tasarım verdim kendime göre. Tamam. Şimdi abicim bak. Normalde size bunu ekstra tanıtacağım bir şey yok yani. Hani burada girişleri çıkışları görüyorsunuz. Fare tanıtımı gibi yani ona da şuradan basıyorsunuz, şuradan ileri yukarı aşağı yapıyorsunuz falan de tanıtım yapmayacağım. Bunun ne gibi işlevselliği olduğunu sizlere göstereceğim. Onun nasıl yapacağınızı hemen bahsedeceğim. Ama yani heyecanlı olabilir biraz. Bir sonraki videolarda da bunun yaptığım bayağı bir deney olacak bu arada. Şimdi bak. Şöyle diyeyim. Bunu nasıl kullanabilirsiniz biliyor musun? Bunu alırsın mesela, şu an ben elimde telefon var ya. Telefon burada Samsung A14, evet. Telefonumu mesela takıyorum bunu buradan. Bu şu an telefonuma giriş bölümü bu şekilde duruyor. Mesela benim şuralarda bir flash bellek olacaktı. Bak. Böyle BİM'de satılan ucuz şeylerden, flash belleklerden. Ne yapıyoruz biz bunu? Bunu ucuna takıyoruz. Telefonu aktarım yapabiliyoruz. Tamam. Bu tabii ki Type-C girişli tabii ki. Telefonunuzun Type-C girişinde olması gerekiyor. Bunun şey girişi var mıdır nasıl diyeyim? Başka cihazlar iPhone girişi falan var mıdır? Bilemeyeceğim artık. Sadece Type-C girişi olduğunu söylüyorum. Ve telefonun Type-C ya da laptopta Type-C olduğu için tabii ki bana bayağı da işime yarıyor yani. Peki bunu ekstra nerelerde kullanabilirsiniz? Fazla giriş yeri olduğu için bir cihaza aynı anda 3-4 tane cihaza bağlayabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Mesela bununla şu benim tanıttığım bu fareyi telefonunuza bağlayabilirsiniz. Aynen. Bu gerçekten telefonu fare bağlayabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Şöyle. Bak. Bunu burada şey var. Aktarım yapacaksınız. Hem telefonunuzu laptop gibi kullanıyorsunuz hem de başka bir cihazınızda telefonunuza aktarım yapabiliyorsunuz. Aynı anda 3 tane giriş olduğu için de farklı cihazları aynı anda telefonunuzda kullanabilirsiniz. Nasıl diyeyim? 3 tane, bir de bunun tabii ki ekstra bir bölümleri de var. Bilgisayarlarda bulunan, şöyle göstereyim. Bilgisayarlarda bulunan şu büyük SD kart bölümü bunda da var. Bunda da bulunuyor. Bakın şurada. Nasıl göstereyim? Heh, şurada da bunda da bulunuyor böyle. Ve küçük de var. Bak küçük ve büyük bulunmakta. Yani bayağı da güzel girişleri de var. Kullanabilirsiniz. Tasarım gayet güzel oldu. Bu arada şeyle boyadım bunda. Hani öyle ekstra bir boya yok. Normal kalemle boyadım. Ama gayet de güzel, hoş bir tasarım oldu. Arka tarafta Venom falan yazıyor. Yazıyı o kadar güzel yazamasam da şurada dilimde kırmızı yoktu bende. Maviyle çizmek zorunda kaldım ama gayet hoş bir tasarım oldu. Orijinal. Abi kart nerede bunun ya? Yere gitmiş. Tam yazdığım için oldu. Neyse. Öf, hemen kamerayı kendime doğru çevireyim. Bir son konuşmamı yapayım. Kapalı konuşmamda. Evet neyse arkadaşlar. Buraya da kesiyorum bu arada. Bu tarzı da benim sevdiğim bir tarz. Her zaman şeyini kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Aynen. Yani bunu sizin de kafanız çalışır. Ben size şu an aptal yerine koymuyorum bu arada.
Bak bir de anlatıyorum. Şimdi nerede diyeyim? Uçaktayım ben. Ya da otobüsteyim. Elimde flash bellek var. Telefonun girişi böyle büyük yer değil. Sıkıntı değil. Bak taşınabilir. Küçük. Çat. Çat. Bunu bulursanız alın. Bunu büyük BİM var. Büyük BİM'e gittim. Orada kalmamış. 300 metre daha yokuşun ilerisinde bir tane daha BİM var. Herifler altına saklamış. Kutunun altına. Bunun üstüne bir başka kutu duruyor. Kutunun altına koymuşlar bunu. Bu ürün için bulunduğum şehir Biga'nın hepsini gezerdim yani. Demek istedim, clickbait yok videoda. Böyle 10 üzerinden ben kendi Venom tasarımımı eklediğim için 10. Tasarımdan kırmayacaktım. Şundan kıracaktım. Ya abicim tamam, garanti belgesi var da gerekmiyor. Evet neyse. Yapacak bir şey yok. Parayı satın aldım oğlum. Hadi ne bakıyorsunuz? Kapat videoyu.